Pandemi sürecinde işten çıkarmak yasak ama bu yasak bazı kötü niyetli patronları durdurmuyor. İddiaya göre işçiler sendikalı diye patronlar farklı yöntemlere başvurarak kovdu çalışanlarını. İki farklı fabrikanın işçilerinden patronlar e-devlet şifrelerimize el koyuyor feryadı yükseltti.
Telefonlarımıza mesaj yolluyorlar. Bizi işten çıkarıldığına dair mesaj geldi.
Bizleri açıkça tehdit ettiler. E-Devlet şifre, şifrelerimizi aldılar. Çoğu arkadaşımızın E-Devlet şifreleri şu an patronların ellerinde. İstediklerini yapıyorlar.
Mesajla işten kovdular, E-Devlet şifrelerine iddialarına göre zorla el koydular. Yani kovmakla kalmadı patronlar. Devlette olan tüm işlemleri, kişisel verileri ellerinde işverenlerin, işçilerin iddiasına göre sendikalı oldukları için işten çıkarmanın yasak olduğu dönemde uygunsuz davranışları olduğu iddiasıyla tazminatsız kovuldu otuz bir işçi. Sadece onlar değil, üç yüze yakın tekstil işçisi sendikalı oldukları için baskı görüp üç yıl boyunca kademe kademe işten çıkarıldı ya da istifa ettirildi. Pandemi sürecinde ise kalan iki sendikalı işçi hala ücretsiz izinde. İddialarına göre onların e-devlet şifreleri de patronun elinde.
E-Devletlere E-Devlet şifresi olmayanlar da postaneye götürülüp E-Devlet şifresi alınmak koşuluyla bu üç yıllık süre zarfı içerisinde üyelerimizi sendikadan istifa ettirip sendikadan kurtulma yoluna gitmektedir.
İşçilerin feryatlarından ilki Tekirdağ Çorlu'dan yükseldi. Kablo fabrikasında çalışan işçiler iddialarına göre bir süredir Türk Metal Sendikası'na üye oldukları için baskı görüyorlardı. İşten çıkarmak yasak olduğu için de işveren iş kanunundaki uygun olmayan davranışlar maddesini gerekçe gösterdi.
Ee, biz patronların yanındayken daha bizim işten çıkışımızı yaptılar.
otuz bir işçi işten çıkarıldı.
Sendikal haklarımızı engellemeye çalıştılar.
İşçi çıkartmak yasak kararnamesi olmasına rağmen bizleri fabrikanın önünde otuz bir arkadaşlarımızla bu duruma muhtaç bıraktılar.
otuz bir arkadaşımız bir tanesi engelli kadrosunda olmasına rağmen zorla işten çıkartılmıştır.
Sizlere sormak istiyorum. Sendikalaşmak hakkı ahlaksızlık, ahlaksızlıksa biz ahlaksızlık etmişizdir.
İşçiler Çorlu'daki fabrika önünde bir haftadır eylem yapıyor. Benzer mağduriyet İstanbul'daki tekstil fabrikasında yaşandı. Önce Türkiye Tekstil, Örme Giyim ve Deri Sanayi İşçileri Sendikası'na bağlı üç yüz işçiden elli işçi kaldı geriye.
Küçülüyoruz, e, krizdeyiz, küçülmeye gideceğiz, sıkıntı var, küresel kriz var denerek sayılarımız yine hep sendikalı işçilerden azaltıla azaltıla elliye düştük. Üstü kapalı uyardı. Ya işiniz ya sendika. Onlar da tabii ki hepsi de istifa ederek işlerini seçtiler. Sendikadan istifa etmek zorunda kaldılar.
İki sendikalı kaldı fabrikada, onlar da üç aydır ücretsiz izinde. Sendikasız diğer işçiler vardiyalı çalışmaya başladı.
Üç aydan beri biz evdeyiz. Çağrılmayı bekliyoruz. Bizi hiç çağırmadı.